Birinci sorumuzda bize verilen ifadelere göre bu pencere tam yüz yirmi derecelik bir açıyla açılabiliyormuş en fazla maksimum değeri. Bu durumdayken e, bize A ve B üssü arasındaki, yani şu ikisi arasındaki uzaklığın kök yedi birim olduğunu söylemiş. Yani bize söylenen şey bakın buradan buraya kök yedi birim olarak geliyor. E, bu ifadenin bulunabilmesi için şu derinliğe kadar, yani şuraya dik olarak gelen şu derinliğe kadar inilmesi lazım ki bu rahatlıkla bulunabilsin arkadaşlar. Buradan çizdiğimizde şurası doksan derece. Buradaki değerimize diyelim ki iki A olsun. Niye iki A dediğimi şimdi söyleyeceğim. Burası altmış derece. Buradan dik indirdiğimde doksanın karşısı iki A ise otuzun karşısı A kadar. Burası iki A kadar. Çünkü bu buna katlanmış oluyor. iki A kadar. Burası da A kök üç kadar. Yani şu aradaki mesafe A kök üç kadar arkadaşlar. Buradaki mesafe de iki A iki A. Yani şurası şöyle düşünün. iki A iki A dört A kadar olacak. Burası doksan derece olduğu için ben buradaki parçayı yazabilirim. Buradaki parça e, x dediğimiz, yani x kare dediğimiz yer dört a'nın karesinden on altı a kare getiriyor. Buradan dört a, buradan a kök üç. A kök üç de üç a kare getirecek. X kare eşittir on dokuz a kare şekline geldi. Sonra burada iki a'lık bir parça var. Burada a var. Şu parçanın da kök yedi olduğunu biliyorum. Buradaki değerimiz üç a. üç a'nın karesi artı buradaki x'in karesi nereye eşit oluyor? on dokuz a kareye eşit olacak. Bu da kök yedinin karesine eşit olacak. Buradaki üçgende Pisagor bağıntısı uyguluyorum. on dokuz dokuz daha ne yapıyor? yirmi sekiz a kare eşittir yediye. Buradan a kare eşittir yedi bölü yirmi sekiz, yani bir bölü dört. A dediğim değer bir bölü iki olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi A'yı bulduk bir bölü iki olarak. Bizden istenen yer neresi? A üssü ile C arasındaki mesafe. Sevgili arkadaşlar, öncelikle şu parçaları bir sildiğimizi düşünelim. Hemen görelim buraları. Şu şekilde bir parça gelmiş oluyor. Buradan buraya kadar ne kadar indi? üç A kadar. Buradan buraya kadar A kök üç kadar geldi. Şuraya dikkat edin. Buradan buraya geldi. Burada da dikkat ederseniz bir dik üçgen oluştu arkadaşlar. Bu dik üçgenden önce işlemimizi yapalım. A kök üç, dört A, sekiz A. sekiz A'nın karesi, sekiz A'nın karesi artı A kök üçün karesi e, eşittir. Şuradaki parçamız Y olsun. Y'nin karesine. Sonra Y'nin karesi ile üç A'nın karesi Y kare artı üç A'nın karesi eşit olacak X'in karesine. X dediğimiz yer burası. Buradan üç A kare altmış dört de buradan gelecek. altmış yedi A kare mi geldi? Y kare dediğimiz yer altmış yedi A kareye eşit. dokuz, altmış yedi, yetmiş altı mı getiriyor? yetmiş altı A kare eşittir X kareye. Şimdi geldik buraya arkadaşlar.
yetmiş altı çarpı a kareyi burada bir bölü dört bulmuştuk. Eşittir x kareye. yetmiş altı, otuz sekiz, on dokuz. on dokuz eşittir x kareye ise x dediğimiz yer kök on dokuz olarak bulunacak. Burada cevabımız D şıkkı çıkacaktır.